Arkadaşlar merhaba. Ölçme dört ile bir aradayız. Düşünsel beceri, vektörel ve skaler nicelikleri bir arasında karşılaştırmak için. Şimdi burada birinci sorumuzla bir başlayalım. Fizikte skaler ve vektörel büyüklükler ilgili panoya asmak için kartona bilgiler yazacak bir öğrenci. Verilen de hangilerini yazmış olabilir? Yani yeterli mi değil mi bilmiyorum ama hangilerini yazmış olabilir bakalım. Yani doğru bilgileri esasında tespit edeceğiz. Fizikteki skaler ve vektörel büyüklük arasında hiçbir benzerlik yoktur. Ya var. Belli sayılarla ifade edilirler. Atıyorum mesela süratle hız aralarında çok benzerlik vardır. Hele e, şey doğrusal bir yolda ikisi eşit de çıkabilir. O yüzden bu bilgiyi yazacağını zannetmiyorum. Biriyi almıyorum. İki, vektörel büyüklüklerin skaler büyüklüklerden tek farkı yön bilgisine sahip olmasıdır. En önemli farkı budur. Evet, bunun yazmış olması lazım. Çünkü yönü olan büyüklüklere vektörel diyorum. Çünkü sürat yönünde olduğu takdirde hız yönüyle tanımlanacağı zaman. Vektörel niceliklerde yön verilmediğinde o niceliğin oluşturacağı etki konusunda fikir sahibi olamayabiliriz. Evet. Adam diyor ki ben yüz yirmi kilometre bölü saat hızla gidiyorum. Tamam eyvallah gidiyorsun. Benden ne kadar uzaktasın? iki yüz kırk kilometre bölü saat. Aa yaşasın, iki saat sonra yanımda mısın? Değil. Sana doğru gelmiyor ki. Bilmiyorsun. Dolayısıyla yön ifade etmediği zaman etkisi hakkında, süreç hakkında çocuğa seksen Newton kuvvet uygulamışlar. E kırk bir tarafa kırk bir tarafa çocuk hareketsiz kalmış. Kuvvet etki etmiş gibi değil ki. Etkisi hakkında bir fikir sahibi olamayabilirsin. Dolayısıyla bunu da yazmış olabilir. Yani gerekli mi bu bilgiyi panosuna yazması ama bilmiyorum da doğru bir bilgi değil. üç bu. dört bir fiziksel niceliğin sadece birimi verildiğinde o niceliğin vektörel ve belirleyemez. Metre bölü saniye. Hadi söyle bakayım. Sürat mi hız mı? Biri skaler biri vektörel. İşte patladık. Olmadı. Bunu söyleyemeyiz. Sürtünme katsayısının birimi olmadığından skaler ya da vektörel bir büyüklük değildir. Evet. Skaler ya da vektörel diye ayırt etmem onu. Birimi yok ki. Sürtünme katsayısının bana söylediği yüzey tepki kuvvetinin şu kadarı kadar maksimum sürtünme kuvveti oluşabilir. Net değer de vermez. Dolayısıyla bunu ne yaptık? Ayırdık sistemden. Geldik iki. Onur fiziksel büyüklüklerle ilgili fiziksel büyüklüklerle ilgili çalışmasını yaparken çalıştıklarını unutmamak için görselleri verilen blok notları hazırlayarak çalışma dolabının üzerine yapıştırıyor. Onur'un hazırladığı blok notlardaki boşlukları doldurunuz. Dolduralım. Ne demiş? Birimleri aynı olduğu halde biri skaler diğeri vektörel büyüklük olan fiziksel büyüklükler için örnek. Vektörel hali hız, skaler hali sürat. Bir saattir sanki içime doğmuş gibi hep sürati de örnek verdim ya artık. S I'deki birimi her ikisinde ne olacaktır? Metre bölü saniye.
B ne diyor? Birimleri aynı olduğu halde biri skaler, diğeri vektörel büyüklük olan fiziksel büyüklükler için örnek. Biri uzunluk skaler, diğeri vektörel yer değiştirme. Doğru mu? Yer değiştirme. Her ikisinin de birimi ise S I birim sisteminde metreye karşılık geliyor. Devam ediyoruz. Ağırlık cismi etkeden kütle çekim kuvvetidir. Dolayısıyla kuvvet olduğu için vektörel büyüklüktür diyoruz. Bunu da tanımladık. Sanırım bu örneğimizi de bitirmiş olduk. Ne dersiniz arkadaşlar? Devam edelim. Ölçme dörtte üçüncü sorumuza. Neymiş üçüncü sorumuz? Hemen bakıyoruz. Ee, bir fizik öğretmeni tasarladı. Ay ben bu balon sorulardan çok fazla görmeye başladım bir yerlerde. Çok fazla balon. Neymiş? Bir fizik öğretmeninin tasarladığı balon patlatma oyununda parmağı ekran üzerinde görülen balona dokundurarak balonları patlatan bir öğrenci üstünde skaler büyüklük yazan balonu patlattığında beş puan kazanırken vektörel büyüklük yazan balonu patlattığında üç puan kazanıyor. üç puan kaybediyor. Ne kadar kazandı? Artı eksi diye yazayım. Üzerine dokunma off. Ne zaman? Şöyle bakalım, şunu yazalım mı? Burası kaç? Skaler büyüklük yazan balonu patlattığında beş puan. Vektörel büyüklük yazanında eksi üç puan. Birinde beş puan kazanıyor, birinde üç puan kazanıyor, kaybediyor. Peki. Üzerinde dokunma işareti olan balonları patlatan bir öğrenci kaç puan alır? Kütle. Ne? Skaler büyüklük. beş puan kazandı. Hemen geldim. Hacim. Türetilmiş büyüklük ve skaler büyüklük artı beş puan daha aldı. Kuvvet, vektörel büyüklük üç puan kaybetti. Sıcaklık, skaler büyüklük beş puan kazandı. Ondan sonra aşağı indik. Sürat, skaler büyüklük beş puan kazandı. Konum, konum vektörü vektörel büyüklüktür. üç puan kaybetti. Basınç, skaler büyüklüktür. Artı beş puan kazandı. Öz kütle skaler büyüklüktür. beş puan kazandı. Işık şiddeti skaler büyüklüktür. beş puan kazandı. İvme vektörel büyüklüktür. üç kaybetti. Manyetik alan vektörel büyüklüktür. üç puan kaybetti. Hemen bakalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beş puan toplamıştı. üç, altı, dokuz, on iki. otuz beşten on iki düşürürsek ne yapar? yirmi üç puana karşılık gelir. Demek ki burada yirmi üç puan toplamış. Oo, fizik testinden çok matematik testinden çok toplamacı karnı yapıyoruz. Hadi bakalım bir diğerine. Öğrenci eğer balonların hepsini patlatmış olsaydı aldığı puan kaç olurdu? Zaten yukarıda bir yirmi üçümüz var. Diğerlerini şöyle direkt el olmayanları hesaplayarak buluruz. yirmi üçe de ekleriz.
Hız, vektörel büyüklük eksi üç. Ondan sonra kim var? Uzunluk, skaler büyüklük. Ne? Artı beş. Zaman, skaler büyüklük artı beş. Akım şiddeti skaler büyüklük artı beş. Orayı geçtik. Başka ne var? Yer değiştirme, vektörel büyüklük eksi üç. Madde miktarı skaler büyüklük artı beş. Şimdi arkadaşlar şu beşleri bir toplayalım. beş, on, on beş, yirmi. Kaç çıkartacağız? altı çıkartacağız. yirmiden altı çıkarttım, on dört. yirmi üçe on dört ekliyoruz. Değil mi? yirmi üç, on dört ekledik, otuz üç, dört daha ekledik, otuz yedi. Puanımız kaç oldu? otuz yedi puana karşılık geldi diyoruz. Evet. Bir sonraki testimiz ölçme beş testiymiş. Onda da görüşmek üzere diyelim. İyi çalışmalar.